Öyle anlatımlar var ki dinimizle hiçbir ilgisi yok. Çevre kültürlerinden o günkü toplumun kültürüne girmiş. Mesela diyor ki İsrailoğullarında Yahudiler Filistin'de putperest bir toplumla savaşıyorlar. Cuma öğleden sonra olmasına rağmen savaş bitmemiş. On, o gün Peygamber demiş ki ya Rabbi bu güneşi durdur, bugün bu savaşı bitirelim. Değilse cumartesi çalışma yasağıdır, iş sonuçsuz kalır. Bunun üzerine <laughs> Cenab-ı Hak güneşi durdurmuş. Ondan sonra savaşmışlar, o toplumu yenmişler vesaire. İşte bir gün Peygamber Efendimiz de Hazreti Ali'nin dizinde uyumuştu. Güneş batmak üzereydi. Ondan sonra uyandı, Hazreti Ali'nin ikindi namazını kılmadığını öğrendi. Bunun üzerine Resulullah güneşe dur dedi. Güneş durdu, Ali gitti, abdest alıp namaz kıldı. Ondan sonra güneş battı. Bunun dinle, Kur'an'la, imanla, İslam'la ne ilgisi var? İsrailoğulları hikayelerinde birileri o gün toplumda anlattı. Bizim rivayetçiler de bunu derlediler. E, Ahmet, Mehmet, Ali, Veli, Hasan, Hüseyin güvenilir insanlardır. E biz anlamazsak da bunu yazalım.
Evet.
He. Bunların dinimizle bir ilgisi yoktur. Yani bunu